Demokrasinin aslında bütün izlerini Çakırbeyli'de görmek mümkün. Ne söyleyeceksiniz demokrasinin?
Gerçekten, gerçekten Çakırbeyli Türkiye için bir demokrasi merkezi, toplu halde bir demokrasi müzesi olmalı. Bunu da Çakırbeyliler gayet güzel bir gelenek olarak sürdürüyorlar. Her yerde demokrasinin sembolleri. Bakın işte burası demokrasi çınarı. Çınar köklü ve zamana dayanarak büyüyen bir ağaçtır. Bizim demokrasimizin de öyle olması iradesi burada çok görünür şekilde. Bu çok önemli. Demokrasimizde biraz önce de belirttiğim gibi apayrı bir yeri var. Menderes'in yurdu. Menderes bizim hepimize demokrasi alanında çok büyük bir önderlik etti. Demokrasi şehidimiz. Ve o kadar mutluyum ki Çakırbeylililerin bu mirası en güzel şekilde sürdürüyor olmaları. Benim için hakikaten çok heyecan verici, çok mutlandırıcı. Rahmetli Aydın Menderes 2002 seçimlerini Aydın'dan Doğru Yol Partisi adayıydı. 2002 seçimlerini Çakırbey'den yaşadı. Oradan yönetti, çiftlikten yönetti. Ben de aynı dönemde Denizli'den birinci sıra adayıydım. Bugün onun konumunda bulunmak benim için gerçekten çok büyük bir iftihar vesilesi. Bu demokrasi çınarının önünde bunu ifade etmek benim için ehemmiyetliydi. Teşekkürler.
Evet, bugün Çakırbeyli'deydiniz seçim çalışmaları kapsamında. Nasıl buldunuz Çakırbeyli'yi? Çalışmalar nasıl gidiyor? Biraz değerlendirme alabilir miyiz?
Çalışmalarımız fevkalade iyi gidiyor. Bütün Aydın halkı, Aydınlı vatandaşlar, Aydınlı hemşehrilerim bizlere çok büyük ilgi gösteriyorlar. Tabii Çakırbeyliler de bugün bağırlarına bastılar diyebilirim.
Çakırbeyli tabii bambaşka bir anlam taşıyor bizler için. Burası demokrasimizin öncüsü, kalkınmamızın öncüsü ve demokrasi şehidi rahmetli Adnan Menderes'in köyü. Ben bu köye ve çiftliğe bundan önce defaatlerce geldim. Allah'a şükrediyorum. Bugün de köye ve çiftliğe ve bu güzel müzeye İYİ Parti Aydın adayı olarak geliyorum. Benim heyecanımı ve coşkumu takdir edersiniz. Yalnız buradan şunu kuvvetle vurgulamak istiyorum. Menderes geleneğinin gerçek bir taşıyıcısı olarak AKP'nin Menderes'e ve Demokrat Parti'ye her türlü atfı benim için ve birçok demokrat için bir gasp teşebbüsüdür. Ondan ibarettir. Demokrat Parti ve rahmetli Menderes bambaşka bir Türkiye'nin temsilcileriydi. Gerçek anlamda demokrat, müreffeh, modern, eşitlikçi, hürriyetçi bir Türkiye'nin temsilcileri ve simgeleridir.
Evet, gördüğümüz kadarıyla amcanız İsmet Sezgin'den bahsetti aslında. Her dokunduğunuz kişi İsmet Sezgin, Nahit Menteşe. Bunlar zamanında siyasetin duayenleri diyebileceğimiz Aydın'daki insanlar. Nasıl bir duygu, duygulandınız mı böyle amcanızın ismiyle?
Duygulanmaz olur muyum? İsmet amcam benim çok sevgili bir büyüğüm. Ondan çok şey öğrendim. Allah rahmet eylesin. Buralara ne kadar sevgi dolu yaklaşmış ve karşılığını ne ölçüde ne kadar güzel almış ve hala da anısı o sevgiyi almaya devam ediyor. Bundan daha büyük bir iftihar vesilesi olamaz benim için. Tabiatıyla çok hem duygulandım, hem mutlu oldum, hem de onun ruhunu yad ettim. Ruhu şad olsun, Allah rahmet eylesin.
Keza Nahit Bey'e de Allah uzun ömür versin. Zaman zaman görüşüyoruz. Nahit Bey'le fevkalade değerli bir siyasetçiydi o da. İlgisini sürdürüyor. Ama sevgili İsmet amcamı burada bir daha yad etmek beni hakikaten çok heyecanlandırdı. Çok da şeyler düşündürttü. İyi ki vardı, iyi ki Türkiye'ye, Aydın'a hizmet etti. Bir Aydın aşığıydı ve galiba bunu belki söylemek bana düşmez ama gerçek bir Aydın efesiydi.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.